Merhaba arkadaşlar, Ekip Facia YouTube kanalımıza hoş geldiniz. İki haftalık milli aradan sonra bugün Galatasaray Samsunspor maçıyla sizlerleyiz.
Sonunda.
Sizlerden benim ilk ricam lütfen bak izliyorsunuz videoyu izleyenlerin %90'ı kanala abone değil. Lütfen bir abone olun arkadaşlar.
Abone değilsiniz arkadaşlar. Evet.
Aynen. Abonelerinizi bekliyoruz.
Şimdi maç hakkındaki görüşlerimize geçiyoruz. Levent senle başlayalım.
Valla Galatasaray bu maçı alacak.
Ne olur?
Ama gönlümüzden beraberlik geçiyor yani.
Icardi atar mı?
Yani bir
Icardi saplar mı?
Icardi pozisyon gel, gelmediği sürece sıkıntı yok ama geldi mi adam saplıyor yani.
beraberlik olsa
Ona bir çözüm yok.
Alperen?
yani çok sağlam transferler var. Ya ben Galatasaray'ın 2-3 farklı yeneceğini düşünüyorum ama yenilsin istiyor gönlüm. <laughs> Yani realist olarak 2-0 3-0 fark o gönlümden de ama geçen 2-0 Samsun galibiyeti tabii ki de.
Ben 1-1 diyorum. İnşallah 1-1 olur.
Ben vallahi artık bu maç galibiyetten ziyade oyuna bakacağım arkadaşlar.
Hmm.
Kazanırız diyorum bir şekilde ama inşallah hani düzgün oynarız şu maçta yani.
Evet.
Kaç hafta
Ama
Aynen öyle.
oldu?
çok transfer var. Bakalım nasıl oynayacaklar ya. Hepsi Fener
Oynar ya.
Göreceğiz bakalım.
Samsun Samsun bence çok iyi değil.
Fenerbahçe.
O top Angelino'dan.
Oo yapma.
Helal lan Kerem Demirbay.
Var. Penal
Penaltı.
Ya hiçbir şey yok.
Penaltı. Penaltı.
Bence de bir
Ver.
Bunlara verilmez kanka.
Ver.
şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bunlara, bunlara penaltı olmaz
Penaltı. Gör penaltı var ya.
Bir şey yok.
ya.
Vermezse bunu ben söverim.
Attı kendini sanki. Sanki attı kendini.
Penaltı kanka.
Aa.
İzle.
Ya bilmiyorum ama bana pek penaltı gibi gelmedi ya.
Kanka bu ne?
Penaltı oğlum ya. Omuzu vurmuş
Ama ya ama
Abartma oğlum yine
yatırmış.
Onur bak harbiden bak.
aynı maç. Aynı geçen haftaki şey.
Bak kanka izle.
Kendi ayağa takıldı.
izle, izle. Görüyor musun eliyle? İttiriyor adamı. Bu penaltıdır abi.
İttirme o kadar da it.
Bu penaltıdır.
Kanka.
Bak.
Bak gördün mü? Gördün mü bu açıdan?
Ama
Kanka bilmiyorum da böyle abartı bir şey olur mu?
Bu penaltı kanka.
Verilmez ya buna.
tam emin değilim. %50 diyorum.
Penaltı abi.
Ben bak adam devam diyor bak.
Aha bak.
Siktir. Ya çoğu çocuğu hakem olarak
Kanka buna.
Tabii demek ki doğru doğru biliyormuşuz.
verirsen böyle olur.
Adam vara soruyor kanka ya.
Çoğu çocuğu hakem olarak verirsen böyle olur.
E var hocam. VAR'a soruyorsunuz. VAR'da kim var?
Kanka bu, bu ne şimdi? Gel şuraya kalk bir ayağa.
Hı. Şöyle yaptım.
Şöyle dur. Ben
Tamam.
Erman Erman Toroğlu şeyine döndü.
seni böyle ittiriyorum. Düşüyor bu. Bu faul değil mi?
Düştüm abi.
Ağır ağır Çarşamba.
Bu faul değil mi? Aha.
Oo o maçı.
Hadi oğlum. Vur,
Kapat onu kapat onu.
Aman aman.
vur, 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 gol, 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 gol. Kerem Aktürkoğlu.
Abi var ya mal gibi pozisyon verdiler ya.
Sapladı.
Buralar olur abi.
Harry Potter.
Geldi geldi at dedi biliyor musun? Aldı at dedi. Önüm boş dedi.
Sihirbaz.
Geldi at dedi.
Ne oldu oğlum? Ne oldu yavrum?
Bir kaleci bir şey de bir kaleci bu kadar mı yani?
Böyle bir şey olamaz ki. Düştü. Boşa oynuyor.
Muslera oğlum ya sen
Nereden biliyorsun ya?
Bıraksın adam.
Nereden biliyorsun?
Volkan Demirel'in Muslera'ya dediğini duydunuz mu?
He.
Ne demiş?
Jübile yapsın da ben Galatasaray'ın kalecisi olurum dedi.
Galatasaray kalecisi ben olurum demiş. Muslera yeter ki jübile yapsın demiş.
Bir gitsin artık diyor yani.
Onlar da iyi mücadele ettiler lan orada.
İyi güzeldi mücadele ya.
Hadi lan şey Horsberg mi neydi? Kes oğlum.
Şşş, yok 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 kalecim
Hadi.
Basit.
Muslera ya Muslera be.
Muslera için basit top ama aslında.
Bebeğim be.
İşte Muslera'ya böyle gelmeyeceksin abi. Muslera'ya böyle basit gelmeyeceksin abi.
Gireceksin, çekeceksin, vuracaksın.
Yürü. Verdin soluna.
Bu ama bu atak gol ya.
Verdin soluna.
Bu atak gol ya.
Nereye attın ya?
Salak.
Harbiden sola
Oğlum nereye attın ya?
Salak salak.
sola vermedi ya. sola vermedi.
Kerem arada salak ya. Böyle arada geliyor arada.
Kerem Kerem bozulmuş
Soluna aktarsa var ya.
Biraz zeka şeyi var ya maçta.
oğlum.
Neyse güzel gol attı ben.
Aşağı ver Fofana'ya.
Okey.
Oğlum hızlı oynayın ya.
Hadi lan Fofana.
At önüne hemen.
7 numara Fofana.
Anam.
Helal lan.
Aç ortayı.
Şurada.
Çok güzel.
Gol ya. Abi direkt mi ya direkt.
Anam direkten döndü.
İşte Galatasaray için şans abi abi.
Oğlum böyle bir şans olamaz ya.
Vallahi Galatasaray balı diye bir gerçek var biliyor musun?
Lan ne ne alaka lan?
var var.
Böyle bir şey olamaz ya.
Sırf orada var ya Kerem sola vermedi diye bu pozisyonu yaşadık ya.
Ha, adamlar şimdi bir de gol atar şimdi.
Ayda yılda bir geldiğimiz Samsun'a ya.
Kerem az önce sola verse biz atıyorduk zaten ikinciyi.
Ha. Oğlum bu bomboş ya.
Güzel top.
Çok güzel attı lan.
Tete. Tete. Güzel kontrol.
Oliveira'dan bin kat iyi bu.
At geç. Süper pas.
Oo, kötü kapat orayı lan.
Boya orta.
Yapma lan.
Vur. Vur lan Icardi.
Kapat orayı lan. Kapat.
Ne yaptın lan Icardi?
Ano.
Offside'de ya. Niye vuramadı lan ona? Ne yaptınız oğlum adama?
Hadi.
Nazar değdirdiniz ya.
Hadi lan Fofana. Şey Sam Samara'ya at aşağıda aşağı boş.
Hadi oğlum.
Geri dön, geri. Defansa dönün.
Aşağı bomboş aşağı.
Fofo Fofana'ya oğlum.
Şşş, yok. Defansa dön.
Oturdu defansla. Orada direkt Fofana'ya atsana işte.
Hadi.
O bilmez.
Hadi Fofana'ya şimdi atın lan.
Abi bilmez ama.
İyi yere attı oğlum adam.
Koşmuyorlar ki araya şuna bak ya.
Güzel güzel güzel.
Aşağıda Fofana'nın sprinti gördün değil mi hızlı? Ben çok seviyorum lan.
Ben çok severdim Necati Ateş.
Necati Ateş forvet lan.
Arif Erdem.
İbrahim Kulday.
Oğlum.
İyi top. Vur! Onun ne avradını satayım sen ne yapıyorsun bugün lan?
Abi
Ne yapıyorsun sen? Sihirbaz!
Böyle bir şey olamaz ya.
Bu ne?
Ulan.
Mükemmel bir gol. Vallahi inanamadım lan.
Saçmalık işte.
Valla bu maç 2 de olur, 3 de olur, 4 de olur.
Ne yaptı oğlum? Vallahi tepki veremedim gole.
Dakika 28. İhaleye bak 2-0.
Mükemmel attı ya.
Böyle olamaz ya.
Helal lan.
Belliydi zaten.
Abi ben hiç beklemiyordum ya.
Ama biraz ben bekliyordum. Baksana gene defans. Fark ettin mi? İki golde de defansın.
Atar he böyle.
Ama şimdi bir şey de diyemiyorum yani Samsun'a. Sonuçta belli yani Samsun. Hani
Kanka çok tam köşeye gitmiş ya.
Mesela tam köşeye vurmuş.
Samsun yani.
Mertens 2 asist, Aktürkoğlu 2 gol. Mükemmel başlangıç ya.
Hiç iyi başlangıç olmadı.
Bu adam bugün Harry Potter ya bu adam.
Samsun. Samsun'un salaklığı abi. Biraz yatacaktın. Biraz Galatasaray basacaktı. Direncini kıracaktın.
Fener, şeyde öyle yaptılar işte Fener'de
Buradan
He.
kanka.
buradan Samsun Spor Topçuları.
Bize gelince yapıyorsunuz.
Çok Atakum'da takılmayın.
Vur!
Icardi'ye bak.
3 hat-trick.
Vallahi bir şey yok.
Abi bu adam bugün harbiden Harry Potter ya.
O kanka ya bak.
Harry, Harry Potter. O bir Harry Potter.
Yani
Sihirbaz ya.
Atakum'da nargile kafelerde takılacağınıza gelin bir iki idman yapın da yani şu tarz gol yemeyin.
Ya sus lan yapmışım lan adamlar bak.
Ne ya?
Belli.
Samuel hiç beklenmeyen anda attıydı.
Hadi oğlum 3 gelsin. İlk geldi.
Gol.
Aktürkoğlu.
Gol.
Helal lan Kerim. Helal lan sapla oğlum. 3 oldu. Yes.
Allah yarabbim ne?
Oğlum ne yapıyorlar bugün lan? Bu sihirbaz
Yani
Dalga gidiyorlar ya.
oğlum sen nesin?
görünen köy kılavuz istemez herhalde bir 6 vakası gelecek.
Kerim saplıyor.
Gel.
Çok güzel.
Bence.
Ama ben videonun başında ne dedim bak.
Samsun.
Ben bu maçı bir şekilde kazanırız dedim ama güzel futbol istiyorum dedim. Harbiden de iyi oynuyoruz.
Yani Samsun hak etti.
Ya tabii canım 1-0 kazanmak var yani abi farklı kazanmak var.
Tertemiz. Çok güzel orta, mükemmel kafa.
Baksana.
Şimdi burada bize de bir yorum kalmıyor değil mi Levent? Yani şu rezilliği gördükten sonra ne diyeceğim?
Ya ne ne yorum yapacağız?
Neyi yorumlayacaksın yani?
Bitti işte maç bitti.
Ne yapacaksın? Hayat bir
İyi.
3-0 oldu. Tertemiz vallahi rahatladık. Şöyle bir geriye yaslanıyorum artık.
Yani biz
Rahat rahat maç izlemeye devam beyler.
biz Samsunspor maçını da izlemiştik Fener ama iyi kapattılardı. Dedik bu takım bir şey yapacak mı sene herhalde Samsun.
Aynen. Hiçbir şey yapamadım.
Çok yanıldım yani. Çok şaşırdım çünkü.
Böyle başlarsa öyle olur oğlum. Böyle başlanır mı?
Ama yani biraz da Kerem'in etkisi var ya bu maçta. Hani güzel goller attı.
İyi açtı ya.
Hmm.
Ama mesela şimdi Samsunspor'un da o dönem direkten dönen bilmiyorum.
Yani hani o da gol olsa bir tık zorlanabilirdik.
Aynen.
Hani bir bire yakalasalar.
Belki 2-1'i aynen.
Yok la yine yenerdi Galatasaray. Atardı ikiyi.
Ya yenerdi de Samsun'da biraz oyuna katılmış olurdu yani. Böyle hiç olmadı.
Heyecan olurdu işte de böyle hiçbir şey anlam olmadı 3-0. Öyle oldu.
Bir vursa ne olacak?
Olsun oğlum belli olmaz.
Sen gözümün nuru Adanmış hayatların umudu Şanlı Galatasaray
Ah be. Vur lan oradan.
Korner.
Sikeceğim bitirsene.
Korner mi?
Korner. Evet arkadaşlar ilk yarı 3-0 bitti.
Hmm.
Ker- Kerem Aktürkoğlu ve Kerem'in güzel golleriyle ilk yarıyı 3-0 tamamladık.
Maalesef.
Nasıl bir oyundu sizce?
Galatasaray ezdi geçti işte. Samsun çok
Sapladık.
Aynısını diyorum.
üzgünüz.
Ama ben yani Kerem'e bugün bayıldım. Golleri müthişti ikisi de bence.
Aynen.
İkinci yarıda görüşmek üzere arkadaşlar.
İstanbul diyor ya.
Hadi.
Fenerbahçeli adam oğlum.
Hadi.
Gol!
Gol! Samsun attı.
Gol! Kim? Tim Ata.
Yine attı bu sefer ama.
Oğlum o 40 saniye oldu lan daha yeni başladı oğlum ikinci yarı.
Tim Ata. Geçen sene geçen sene Hollanda Ligi'ni kasıp kavurdu.
Az bir bekleyin.
Burada başladı.
Hadi oğlum hadi lan.
Demek ki bu az nargile içmiş Atakum'da.
Hiç, hiçbir şey olmadı lan. 3-1 oldu ama hiçbir şey olmadı herhalde.
Muslera terste mi yakalandı? Ne oldu ben anlamadım ki ya.
Ayağına çarptı. Defansın ayağına çarptı herhalde.
Sok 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 sok. Ben durdurdum.
Dur dur geldi.
Yapma.
Geldi dört geldi.
Oğlum helal lan kimse o.
Hadi abi. Hadi. Hadi.
Alın alın.
Bak Leo görüyorsun değil mi?
Helal helal. Helal Kerem.
Pas atmamak için kendilerini zorluyorlar.
Güzel.
Geri zekalılar ya.
Yani.
Oyna.
Oyna.
Peki 3-2 olabilir mi acaba?
Devam.
Oğlum abi bu nasıl bir
Elo.
Yok yok devam. Çevir. Hadi oğlum.
sola verecek.
Güzel. Çok iyi. Icardi dışa vur. Yaz onu. Lan oğlum ya. Gir ya.
Yapma.
Hadi.
Okan.
Okan
Oh be
At at at
ilk defa bir
oğlum.
at at.
işe yaradım lan vallahi diyorum ha.
At oğlum at. Lan at hızlıca işte lan.
Güzel güzel. Güzel atak.
Kalede Okan varmış.
Evet lan. Allah Allah.
Öyle mi?
Hadi lan Timate.
Aha.
Timate lan.
Yok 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 yok.
Bir şey yok bir şey yok.
Yok bir şey de yok. Lan oğlum.
Faul faul.
Kanka ne var Allah aşkına?
Adamı yıktı. O zaman Icardi'nin penaltısını da
Bu kim la?
Nelson.
vereydi. Hadi.
Bu nasıl bir pozisyonlu kaldı ya?
Icardi, Icardi, Icardi.
Hiçbir şey yok.
Helal lan. Helal lan defans.
Icardi sen böyle devam.
Bir işe yaradın lan.
Icardi böyle devam sen.
Nasıl lan?
Bir anda nasıl karşı karşıya kaldı ben de anlamadım.
Hadi lan Samsun çek fişi lan.
Aa.
Burada bir 3-2 olsun hadi.
Hadi Fofana.
Yapma.
Hadi.
Çok iyi lan.
Yok yok bir şey yok
Hadi.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
ya git lan.
Vur anasını.
Hadi. Vur.
Timate.
Sakin ya sakin bir şey yok ya.
Nereye vuruyorsun ya? Nasıl yok oğlum bomboş dibine ya.
Oğlum iyice dibine girdiler lan vallahi.
Bir şey olmaz ya.
Mal mal. Bekliyor işte.
Torreira oğlum.
Faul ama.
Faul ne ya siktir git ama ya.
Ama faul abi.
Hiçbir şey yok ağzında.
Bir şey yok ya.
Abartı.
Güzel
Hakem iyice cızırtmaya başladı. Bir övdük.
Harbi lan ilk yarı hakemiyle ikinci yarı hakem arasında çok bayağı da
Var lan.
Faul.
fark var.
Var var.
Faul kanka.
Varmış ama.
Ballon d'Or mu alacak?
Ananı satayım.
Ananı.
Gol!
Gol! Gol lan!
Gol! Gol lan!
Vallahi girdi. Vallahi girdi lan.
Gol!
Ya oğlum ya.
Tahmin ettiğim oldu lan.
Of.
3-2 ben dışarı çıktı sandım.
Vallahi de ben sana dedim oradan atacak dedim değil mi?
Nasıl girdi ya? De- Baraja çarptı ya.
Dışarı çıktı.
Helal olsun lan.
Dışarı çıktı sandım ben ya.
İnanamıyorum abi.
Ben de dışarı gitti sandım ya.
İnanamıyorum. Oha.
Baraja çarptı ya.
Eline mi çarpmış lan?
Eline çarpmış ya. Abdülkerim'in.
Oha. İşte Samsun bu.
Dön ortaya.
Hadi.
Hadi lan.
Hadi oğlum.
Abi topu geri nasıl aldı ya?
Hadi 4 4 yapalım şunu ya.
Ziyech.
Şimdi iyi basar ama Galatasaray.
Vallahi sıkıntıya girdi.
Cidden mi?
Allah Ziyech.
Geç güzel oğlum. Bu el. Oğlum gir ya.
Oğlum harbi Ziyech de var ya nasıl bıraktı oradan lan?
Gir ya. Gir be.
Ziyech'in zaten hareketleri böyle ki. Yapacağı hareketler bunlar oğlum.
Baksana kanka bak bak.
Bunlarla bir anda ekarte ediyor yani çok.
Çok güzel bıraktı ya. Çok güzel tık.
Hiç Sacha Boey de beklemiyor biliyor musun?
Üç kişiyi boşa yaptı, boşalttı orada. Kanka. La biraz ama şey ya.
Aynen aynen ikisi de balına attılar.
Biraz bala attılar yani.
İlk gol gene iyiydi de hani
Biraz daha da aha.
İlk gol aynen.
ikinci gol yapacak hiçbir şey yok.
Yukarıdan ilk aşağı.
Hadi.
Angelino nereye gidiyorsun?
Çok iyi.
Hadi.
Kurban oldum Angelino adamın önünü
Vur.
Hadi
Oraya
niye bomboş yapıyorsun?
be.
niye vuruyorsun lan Emre senin yapacağın iş batsın
Ulan Emre var ya tam
Gerizekalı mısın Angelino ya?
ya. Emre senin yapacağın iş batsın ya.
Adamın önünü nasıl boşaltıyorsun ya?
Sol ayakla çeksene.
Ya pas ver ya bir şey yap ya.
Allah Allah.
Harbi çok net ya. Emre Kılınç harbiden.
Angelino'nun varlığı boşalttı önünü.
Ama önünü boşalttı ya.
Abi bu Samsun kendinize gelin boş bırakmayın.
At, at la at. Barış Alper at. Nereye gidiyorsun Torreira ya?
Bak Sacha Boey'a geliyor tut onu.
Ziyech vur.
Abo.
Vur. Allah'ım gol! Gol! Gol lan! Gol! Yes! Ne yaptın oğlum sen?
Oğlum Ziyech.
Icardi vurdu lan havaya orada.
Yok da Icardi dokunmadı ki.
Icardi dokunmuş orada.
Icardi mi dokundu?
Dokundu mu?
Hmm. Baksana o çalıyor.
O ne lan öyle?
O çalıyor yine.
Of.
Allah'ım ya yine kafaya dokundu orada ya.
Yes! Nasıl dokundu lan ben direkt Ziyech attı sandım.
Ama Ziyech attı gibi gördük ya biz de.
Süper.
Oğlum bu nasıl bir gol lan?
Oh be.
Bu olan yani bayağı
Kendimize geldik vallahi.
<laughs> yaşında olsaydık.
Ve arkadaşlar maç tamamlanıyor. İkinci yarı biraz Samsun bizi zorlasa da güzel bir golle e, Ziyech'in kaleye vurduğu bir topa Icardi nasıl bir kafa vurdu bilmiyorum. Süper vurdu. 4-2 bitti. Kazandık. Güzel oldu. Görüşlerinizi bekliyorum. Evet.
Şey başlasın, Levent başlasın, sen
Levent.
Allah Galatasaray ilk, ilk yarı çok iyiydi.
başla.
Evet.
Yani 3-0 çünkü. Ama ikinci yarı Samsun 3-2'yi bulunca biraz da şansa falan ikinci gol ama buldu yani sonuçta.
Ama zorladılar bizi ya.
Emre Kılınç orada o gol atsaydı 3-3 olacaktı ama atamadı ardından Ziyech dediği gibi Icardi yine nereden çıktı ben anlamıyorum bu adamı.
Yaptı yapacağını ya.
Gerçekten anlamıyorum bu adamı. Bu ne biçim bir adam anlamıyorum gerçekten. Attı işte Galatasaray 4-2 yendi. Yarın Fener maçını artık alacağız.
Bakalım. Alperen.
Ben diyeceğim şu gidin daha çok nargile için Atakum'da. Tamam mı? Yani şu rezil oyunu izletmeyin bize en azından.
Evet.
Galatasaray klasıyla kazanmıştır abi. Bir şey demeye, bir şey demeye
Ama Kerem de bugün çok iyiydi ya. İki
Aynen.
gerek yok.
ben iki Kerem'i de beğendim yani. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlar 200 olduğumuzda bu kulağım delik.
<laughs>
200. abone de hemen akşamında burayı da deldiriyorum.
Son 30 abone civarı var yani.
Ha abone hedefi.
Sözü söz geldi buradan.
Sözüm söz.
Kulak deldiriyor adam.
Aynen.
Sizleri çok seviyoruz.
Diğer...
Lütfen abone olun, like atın.
Like atın.
Evet arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.